Kur'an'da savaşın tarifi. Kur'an'da savaşın ne zaman ve nasıl yapılacağı açıktır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sizinle savaşanlara karşı Allah yolunda savaşın. Ancak aşırı gitmeyin. Elbette Allah aşırı gidenleri sevmez. Bakara Suresi yüz doksan. Savaş ancak Müslümanlara karşı savaşanlara yönelik olarak yapılmalıdır. Yani bir savunma savaşı olmalıdır. Müslümanların karşı tarafa sebepsiz yere saldırmaları Kur'an'da kesin olarak yasaklanmıştır. Müslümanlara Allah'ın Kur'an'da verdiği emir, bir topluluğa yaptıkları haksızlıktan ve saldırganlıklarından dolayı öfke duysalar bile onlara karşı daima adaleti ayakta tutmaları gerektiği şeklindedir. Allah ayetinde şöyle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Adil şahitler olarak Allah için hakkı ayakta tutun. Bir topluluğa olan kininiz sizi adaletten alıkoymasın. Adalet yapın. O takvaya daha yakındır. Allah'tan korkup sakının. Şüphesiz Allah yapmakta olduklarınızdan haberi olandır. Maide Suresi sekiz. Savaş ile ilgili ayetler ve açıklamaları. Kur'an'da savaşın tarifini bu şekilde gördükten sonra bir kısım radikaller tarafından istismar edilen ve bir kısım İslam karşıtları tarafından da İslam'a yönelik eleştiri için kullanılan savaş ayetlerini inceleyelim. Bakara Suresi yüz doksan birinci ayetin incelemesi. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onları bulduğunuz yerde öldürün ve sizi çıkardıkları yerden siz de onları çıkarın. Fitne öldürmekten beterdir. Onlar size karşı savaşıncaya kadar siz Mescid-i Haram yanında onlarla savaşmayın. Sizinle savaşırlarsa siz de onlarla savaşın. Kafirlerin cezası işte böyledir. Bakara Suresi yüz doksan bir. Bu ayet Müslümanların ağır baskı ve şiddete maruz bırakılması ve Mekke'den çıkarılıp Medine'ye hicrete zorlanmasının ardından indirilen bir ayettir. Az önce detaylı tarif ettiğimiz şartlar oluşmuş ve müşriklerin ağır zulmü ve doğudan saldırılarına karşı Müslümanlar kendilerini savunma emri almışlardır. Zulüm yapma konusunda sakinleşmeyen, güzel sözden anlamayan ve barış, uzlaşma çağrılarına kulak asmayan bu topluluğa onların yönetimiyle karşı koyma durumu söz konusu olmuştur. Fakat ayette Kur'an'daki savaş hukukuna dair hatırlatma da tekrar yer almaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar size karşı savaşıncaya kadar siz Mescid-i Haram yanında onlarla savaşmayın. Sizinle savaşırlarsa siz de onlarla savaşın. Görüldüğü gibi savaşmanın tek şartı karşı tarafın bir saldırıda bulunmasıdır. Onlar savaşmadıkça veya herhangi bir saldırıda bulunmadıkça Müslümanlarla savaşmak kesin olarak helal değildir. Söz konusu ayeti kendilerince saptıran radikallerin de İslam karşıtlarının da ayetteki bu önemli hükmü görmezden gelmesi elbette son derece kuşkuludur.
Ayet açıkça Müslümanlara sadece kendilerini savunma özgürlüğü verir. Dolayısıyla savaş ve saldırı bu ayetin hükmü değildir. Ayetteki bir başka önemli husus ise şöyle bildirilmiştir. Fitne öldürmekten beterdir. Toplumları galeyana getirmek, nefreti körüklemek, dedikodu yayarak nefret, anarşi ve terörü yaygınlaştırmak ve düşman kitleleri oluşturmak fitne çıkarmaktır. Ve ayetin ifadesine göre böyle bir fitneyi çıkarmak adam öldürmekten daha beterdir. İşte Müslümanlara saldıranlar hem fiili hem psikolojik hem de sinsi anlamda bu fitneyi oluşturmakta olan topluluklardır. Verdikleri zarar büyüktür. Saldırganlıkları baş gösterdiğinde de Müslümanlar doğal olarak kendilerini savunmaktadırlar. Şu anda bir kısım bağnazların kulaktan dolma bilgiler veya hurafelere kanarak kişileri, toplumları, dinleri veya ülkeleri fitneci ilan etmeleri ve bu sapkınlıklarına söz konusu Kur'an ayetini delil göstermeye çalışmaları ise büyük bir hezimettir. Fitne, Müslümanlar arasında bölücülük yapmak, onları türlü sıkıntılara sokarak zarara ve günaha sürüklemek, ardından da toplu isyanların altyapısını oluşturmak, Müslümanlara karşı fiili ve sözlü saldırıda bulunmak gibi bozgunculuğa yol açacak fiiller içerir. Dolayısıyla bir kişinin fitneyle suçlanabilmesi için tarifini yaptığımız bu uygulamaların bir veya birçoğunu yerine getirmesi gerekmektedir. Şu anda fitneci damgasını vurarak özellikle Musevileri veya İsrail'i suçlamaya çalışanlar bu ayete kesin olarak muhalefet etmektedirler. Kur'an'a göre Musevileri veya İsrail'i bir bütün olarak fitneci ilan etmek haramdır. Her dinden veya ülkeden fitne çıkaran insanlar olabilir. Fakat Araplardan, Türklerden veya Müslümanlardan fitne çıkaranlar olduğu için Arapların, Türklerin veya Müslümanların tümünü fitneci ilan edilmeyeceği gibi Musevi ve İsrail vatandaşlarının da tümünü fitneci ilan etmek söz konusu değildir. Kur'an'a göre bir Müslüman, bir Musevi'nin evinde yemek yiyebilmekte, ona konuk ve dost olmakta, hatta onunla evlenebilmektedir. Bu konu kitabın ayrı bir bölümünde detaylı izah edilmektedir. Durum böyleyken bir Müslümanın bir Musevi'yi koşulsuz şartsız fitneci olarak ilan edebilmesi mümkün değildir. Bu iddia ile ortaya çıkanlar başta da belirttiğimiz gibi Kur'an'ı hiç bilmeyen, fitne konusunda Musevilerle ilgili sayısız uydurma hadisin etkisi altında yetişmiş olan cehalet içindeki insanlardır. Söz konusu hadislere ve Kur'an'a göre kitap ehlinin konumuna sonraki bölümlerde detaylı olarak değinilecektir. Nisa suresi seksen dokuz, doksan, doksan birinci ayetlerin incelemesi. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar kendilerinin inkara sapmaları gibi sizin de inkara sapmanızı istediler. Böylelikle bir olacaktınız. Öyleyse Allah yolunda hicret edinceye kadar onlardan veliler, dostlar edinmeyin. Şayet yine yüz çevirirlerse artık onları tutun ve her nerede ele geçirirseniz öldürün. Onlardan ne bir veli, dost edinin ne de bir yardımcı. Nisa suresi seksen dokuz.
Ancak sizinle aralarında anlaşma bulunan bir kavme sığınanlar ya da hem sizinle hem kendi kavimleriyle savaşmak istemeyip bundan göğüslerini sıkıntı basıp size gelenler dokunulmazdır. Allah dileseydi onları üstünüze saldırtır, böylece sizinle çarpışırlardı. Eğer sizden uzak durur, geri çekilir, sizinle savaşmaz ve barış şartlarını size bırakırlarsa artık Allah sizin için de onların aleyhinde bir yol kılmamıştır. Nisa suresi doksan. Diğerlerini de sizden ve kendi kavimlerinden güvende olmayı istiyor bulacaksınız. Ama fitneye her geri çağrılışlarında içine baş aşağı dalarlar. Şayet sizden uzak durmaz, barış şartlarını size bırakmaz ve ellerini çekmezlerse artık onları her nerede bulursanız tutun ve onları öldürün. İşte size onların aleyhinde apaçık olan destekleyici bir delil kıldık. Nisa suresi doksan bir. Söz konusu ayetlerde münafıklardan bahsedilir. Münafık, kendisinin Müslüman olduğunu söyleyen, Müslümanlar arasında yaşayan ve onlardanmış gibi görünen fakat gerçekte Allah'a ve İslam'a karşı düşmanlık besleyerek Müslümanları arkadan vurmaya çalışan bir varlıktır. Allah münafık olarak ölümle buluşanların cehennemin en alt tabakasında olacaklarını bildirmekte ve onları aşağılamaktadır. Anlaşılacağı gibi münafık, ikiyüzlü ve kahpece tavrı nedeniyle ne inkarcılara ne de müşriklere benzemeyen oldukça tehlikeli ve aşağılık bir insan modelidir. Müslümanları yarı yolda bırakan, Müslümanların da kendileri gibi inkara sapmalarını arzu ederek bu yönde çalışan münafıkları dost edinmek Nisa suresinin seksen dokuzuncu ayetinde yasaklanmıştır. Onlarla savaşmanın meşrulaştığı durum, yani şayet yeniden yüz çevirirlerse ifadesinden anladığımız, söz konusu münafıkların artık Müslümanlara karşı fiili saldırı halinde olmalarıdır. Bunu hemen sonraki ayetten de anlamak mümkündür. doksanıncı ayette eğer sizden uzak durur, geri çekilir, sizinle savaşmaz ve barış şartlarını size bırakırlarsa ifadesinden de anlaşılacağı gibi saldırıda bulunmayan bir topluluğun aleyhinde bir yol yoktur. Açıktır ki öldürülme izni verilmiş olan topluluk Müslümanlara savaş açmış olan bir topluluktur. Yine burada Müslümanlara saldırı karşısında kendilerini savunma hakkı verildiği açıkça anlaşılmaktadır. Bunun yanı sıra Nisa suresi doksanıncı ayet, Kur'an'ın adil, affedici ve şefkatli ve daima barışı koruyan üslubunun bir başka göstergesidir. O vakte kadar Müslümanları sinsice arkadan vurmuş, hainlik yapmış olmalarına rağmen münafıkların bir kısmı, ancak sizinle aralarında anlaşma bulunan bir kavme sığınanlar ya da hem sizinle hem kendi kavimleriyle savaşmak istemeyip bundan göğüslerini sıkıntı basıp size gelenler dokunulmazdır. Hükmü gereği Müslümanlara karşı barışçıl tavır takındığı için ayetin hükmüne göre dokunulmazdırlar.
Aynı ayette Allah, eğer sizden uzak durur, geri çekilir, sizinle savaşmaz ve barış şartlarını size bırakırlarsa artık Allah sizin için onların aleyhinde bir yol kılmamıştır diye belirterek onların dokunulmazlıklarını tekrar hatırlatmaktadır. Bu ise adaletin ta kendisidir. Nitekim doksan birinci ayette de yine aynı şartlara göre tarif edilmiş bir durum vardır. Söz konusu ortamda savaş istenmediğini söyleyerek pişman olan münafıkların bir kısmı tekrar fitnenin içine dalmışlar ve yeniden Müslümanlara karşı saldırı eylemlerinde bulunmaya başlamışlardır. İşte bu durumda yeniden Kur'an'daki savaşın hükmü hatırlatılmakta ve saldırıda bulunmadıkları sürece onlara dokunulmaması, ancak saldırıda bulunurlarsa karşı savunma yapılabileceği anlatılmaktadır. Yine burada ayette belirtilen durumun Uhud Savaşı sırasında gerçekleşen özel bir olay olduğu ve savaş alanında döneklik yapan münafıklarla ilgili olduğunu da hatırlatmak gerekir. Tevbe suresi beşinci ayetin incelenmesi. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Haram aylar süre tanınmış dört ay sıyrılıp bitince çıkınca müşrikleri bulduğunuz yerde öldürün. Onları tutuklayın, kuşatın ve onların bütün geçit yerlerini kesip tutun. Eğer tevbe edip namaz kılarlarsa ve zekatı verirlerse yollarını açıverin. Gerçekten Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Tevbe suresi beş. Söz konusu ayette geçen şartları anlayabilmek için Tevbe suresini birinci ayetten başlayarak okumak gerekir. Bu şekilde okunduğunda karşı saldırıyı hak eden müşriklerin bütün müşrikler değil, Müslümanlara o vahşi saldırıları yapan ve ardından haram aylarda savaşmamak için kendileriyle anlaşma yapılan müşrikler olduğunu anlarız. Buradaki müşrikler Müslümanlarla adil bir anlaşma yapmış olmalarına ve Müslümanların haram aylar boyunca bir savaş durumuna girmeyeceklerini çok iyi bilmelerine rağmen Müslümanları gafil avlamaya ve sinsice yaklaşmaya çalışmış, haram aylarda vahşi saldırılarına devam etmiş ve Müslümanların canına kastetmiş olan müşriklerdir. İşte bu şartlar söz konusuyken Müslümanlara bu ayet ile vahşice saldıranlara karşı kendilerini savunma hakkı verilmiştir. Ayette görüldüğü gibi müşriklerin saldırıları haram aylarda gerçekleşmesine rağmen Müslümanlar Allah'ın hükmü gereği haram aylar sırasında karşı koymamakta, bu dönem boyunca sabretmekte ve haram aylar bittikten sonra savunmaya başlamaktadırlar. Ayette yine savunmada izlenmesi gereken yöntemin tarif edildiğini görürüz. Tutuklama, kuşatma ve bütün geçit yerlerinin tutulması. Uluslararası hukuka dayalı savaşlarda mutlaka öncelikli şart kuşatma ve tutuklamadır. Kuşatma için geçit yerleri tutulur ve böylelikle karşı tarafın ilerlemesi engellenmiş olur. Dolayısıyla bu ayette şu anda uluslararası hukukta izlenen ve haklı görülen yöntem tarif edilmiştir. Aradaki tek fark burada saldırıyı Müslümanların yapmaması, onların sadece ve sadece kendilerine saldıranları durdurmaya çalışmalarıdır.
Yine aynı ayete göre saldırısından vazgeçen ve tevbe edenlere karşı herhangi bir savaş durumu söz konusu olmamaktadır. Onlar özgür bırakılmaktadırlar. Söz konusu ayetten hemen sonraki ayete baktığımızda ise Kur'an'ın gerçek sevgi ve koruyuculuk ruhunu anlatan önemli bir açıklamayla karşılaşırız. İşte bu ayet İslam karşıtlarının bu konuda Müslümanlara yönelik tüm iddialarını ortadan kaldıran bir ayettir. Ayet şöyledir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer müşriklerden biri senden eman isterse ona eman ver. Öyle ki Allah'ın sözünü dinlemiş olsun. Sonra onu güvenlik içinde olacağı yere ulaştır. Bu onların elbette bilmeyen bir topluluk olmaları nedeniyledir. Tevbe suresi altı. Bu ayet ile Müslümanlara kendilerine sığınmış olan ve kendilerinden yardım isteyen bir müşrike kendi canlarını tehlikeye atarak yardım etmeleri öğütlenmektedir. Öyle ki ayete göre söz konusu Müslüman müşrikleri koruyabilmek için kendisini siper etmektedir. Bir başka deyişle bir Müslüman Allah'ı inkar eden bir kişinin canını koruyabilmek için kendi canını riske atarak onu güvenlik içinde olacağı yere ulaştırmakla yükümlüdür. Bu Kur'an'ın hükmüdür. Kur'an'ın hükmüne göre bir insan Allah'a inanmıyor diye öldürülmemekte, tam tersine Müslümanların canı pahasına korunmaktadır. Dolayısıyla savaş gerekçesi karşı tarafın Allah'a inanıp inanmamasıyla veya başka dinden olup olmamasıyla ilgili değildir. Savaşın gerekçesi karşı tarafın saldırı ve işkencede bulunması, cana kastetmesidir. Ayetin işaret ettiği başka bir gerçek ise saldırıda bulunmadıkları, azgınlık ve taşkınlık yapmadıkları sürece din, dil, millet, inanç ayrımı yapılmaksızın tüm insanların Müslümanlar tarafından korunmaya alınmaları gerektiğidir. Bir Müslüman, Müslümanı koruduğu gibi kitap ehlini de hatta ateisti, komünisti de korumakla yükümlüdür. Bu Müslüman olmanın gereğidir. Bu Kur'an'daki Müslüman tarifidir. Bir insan Müslümanım diyorsa koruyucu olmak zorundadır. Tevbe suresi on üçüncü ayetin incelenmesi. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Antlarını bozan, elçiyi sürmeye yeltenen ve sizinle savaşı ilk defa başlatan topluluğa karşı savaşmayacak mısınız? Yoksa onlardan korkuyor musunuz? İnanıyorsanız asıl çekinmeniz gereken Allah'tır. Tevbe suresi on üç. Bu ayet Kur'an'da savaşın hükmünü gösteren ayetlerden bir diğeridir. Müslümanlarla anlaşma yapmış olan, yani anlaşma gereği barış içinde yaşayan bir müşrik topluluk anlaşmasını bozup bozgunculuk ve saldırganlığa başladığında, Peygamberimizi kendi yaşadığı beldeden başka bir yere sürgün etmeye kalkıştıklarında ve ayetin açık ifadesiyle savaşı ilk olarak başlatan olduklarında Müslümanların onlara karşı savaşma hakkı oluşmaktadır. Maide suresi otuz üçüncü ayetin incelenmesi.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'a ve Resulüne karşı savaş açanların ve yeryüzünde bozgunculuğa çalışanların cezası ancak öldürülmeleri, asılmaları ya da elleriyle ayaklarının çaprazca kesilmesi veya bulundukları yerden sürülmeleridir. Bu dünyadaki aşağılanmalarıdır. Ahirette onlar için büyük bir azap vardır. Maide suresi otuz üç. Bütün savaş ile ilgili ayetlerde özellikle belirttiğimiz konu bu ayette de dikkat çeker. Burada karşı savaş verilmesi gereken topluluğun nitelikleri çok detaylı olarak açıklanmıştır. Allah'a ve elçisine doğrudan savaş açmaları ve yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaları. Görüleceği gibi bu kişiler sadece Müslümanlara fiili saldırıda bulunmaya kalkmıyor, aynı zamanda tüm yeryüzünde fitne çıkarıyorlar. Yani ayette tüm dünya için sorun olan herkesin bozguncu olarak gördüğü sapkın ve savaşçı bir topluluktan bahsedilmektedir. Fiili olarak Müslümanlara savaş açmış bir topluluğa karşı koyarken tüm savaşlarda olduğu gibi mecbur kalındığı takdirde öldürme olabileceği gibi onların bulundukları yerden sürgün edilebilmeleri yapılabilecek uygulamalar arasındadır. Bir başka deyişle Kur'an ayetlerine göre Müslümanlara normalde haram olan fiillere cana kıyma ve sürgün etme sadece böyle bir savaş durumu karşısında izin verilmiştir. Enfal suresi elli yedinci ayetin incelenmesi. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bundan dolayı savaşta onları yakalarsan öyle darmadağın et ki onlarla arkalarından gelecek olanları caydır. Umulur ki ibret alırlar. Enfal suresi elli yedi. Bu ayeti de yine az önce detaylı anlattığımız ve delillerini verdiğimiz mantık ışığında değerlendirmek gerekir. Peygamberimize bir kısım ayetlerin indiği Medine döneminin çok yoğun bir savaş ortamı olduğu unutulmamalıdır. Bu ortam sadece ve sadece onlar yalnızca Rabbimiz Allah'tır demelerinden dolayı haksız yere yurtlarından sürgün edilip çıkarıldılar. Ayetinde belirtildiği şekilde Müslümanlara yapılan haksız zulüm neticesinde meydana gelen savaşlardır. Dahası yine hatırlatılacağı gibi Müslümanlar eğer sizden uzak durur, geri çekilir, sizinle savaşmaz ve barış şartlarını size bırakırlarsa artık Allah sizin için onların aleyhinde bir yol kılmamıştır. Ayeti gereği karşı taraf savaşa son verdiğinde savaşı durdurmak ve onlara karşı aleyhte bir harekette bulunmamakla yükümlüdürler. Enfal suresi elli yedinci ayetten birkaç ayet öncesine bakacak olursak yeniden o dönemde Müslümanlarla anlaşma yapmış olan topluluklardan bahsedildiğini anlarız. Savunmaya izin veren hemen her Kur'an ayetinde özellikle belirtildiği gibi bu topluluğun da anlaşmalarını bozan ve dolayısıyla hemen arkasından saldırıya geçen bir topluluk olduğu belirtilmektedir. Üst üste saldırılarda bulunan, hiçbir sözü dinlemeyen ve sürekli olarak yapılan barış anlaşmalarına muhalefet ederek fitne çıkaran bu topluluğa karşı ise caydırıcı bir güç gösterilmesi önemlidir.
Çünkü bu durumda fitneyi alışkanlık haline getirmiş olan söz konusu topluluklar artık buna güç bulamayacak ve onların peşinden fitne çıkarmaya ve saldırıya hazırlanan başka müşrik grupları da cesaret gösteremeyeceklerdir. Bu, her yapılan anlaşmaya muhalefet ederek savaş başlatan söz konusu topluluğa karşı gerekli, önemli ve sonraki savaşları önleyici bir tedbirdir. Dünyanın hemen her ülkesinin anayasasında ve uluslararası hukukta tüm cezaların caydırıcı olmasına önem verilir. Amaç, suçun aynı kişi veya başka kişiler tarafından işlenmesinin önüne geçmektir. Uluslararası hukukta bu önlemlerin son derece yerinde ve hukuk devletleri için gerekli bulanların konu İslam olduğunda bunu aleyhte değerlendirmeye yeltenmeleri sağduyuya ve hakkaniyete uymamakta, adaletli olmamaktadır. Muhammed Suresi dördüncü ayetin incelenmesi. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Öyleyse inkar edenlerle savaş sırasında karşı karşıya geldiğiniz zaman hemen boyunlarını vurun. Sonunda onları iyice bozguna uğratıp zafer kazanınca da artık esirler için bağı sımsıkı tutun. Bundan sonra ya bir lütuf olarak onları bırakın veya bir fidye karşılığı salıverin. Öyle ki savaş ağırlıklarını bıraksın, sona ersin. İşte böyle. Eğer Allah dilemiş olsaydı elbette onlardan intikam alırdı. Ancak savaş sizleri birbirinizle denemesi içindir. Allah yolunda öldürülenlerin ise kesin olarak Allah amellerini giderip boşa çıkarmaz. Muhammed Suresi dört. Diğer ayetlerde olduğu gibi bu ayette de dikkat çeken bir savaş ortamının varlığıdır. Anlaşma bozulmuş, müşrikler saldırıya geçmiş ve bu saldırıya cevap vermek dışında bir çözüm kalmamıştır. Bu ayette tarif edilen uluslararası savaş hukukudur. Üstelik uluslararası savaş hukukunda gerçekte uygulanmayan bir uygulama burada yer almakta ve savaşın bitiminin hemen sonrasında esirler serbest bırakılmaktadır. Oysa şu an dünyada Afganistan müdahalesi bitmesine rağmen Guantanamo'da savaş esirleri halen tutuklu olarak bulundurulmakta ve Birleşmiş Milletler, NATO gibi paktlar bu durumu makul görmektedirler. İşte bu hukuku Kur'an makul görmez. İslam'a göre savaşın hükmen sona ermesi için esirlerin mutlaka serbest bırakılması gerekir. Savaş konusu ile ilgili ayetlerin o anki durum ve şartlara göre tarif edilmiş savunma savaşları olduğu, yalnızca saldırıyı başlatan saldırgan, fitneci, bozguncu müşriklere ve münafıklara karşı yapıldığı aslında açıktır. Bu ayetlerin anlamları değiştirilerek radikallerin nefret ve öfke politikaları için kullanılmalarının en büyük sebebi yüzlerce sahte hadisin İslam'a dahil edilmesi ve bir kısım tefsircilerin yanlış bakış açılarıdır. Oysa Kur'an İslam'a sonradan eklenmiş olan sahte hadislerden ve hurafelerden arınarak tertemiz ve aydınlık bir zihinle okunmalıdır. Dönemin savaş ortamıyla değerlendirildiğinde ayetlerin anlamları olağanüstü derecede açıktır.